Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bakla yemeği nasıl yapılır onun tarifini yapacağız. Böyle 1 kilo bakla almıştım ve iyice yıkadım, temizledim ve bu şekilde doğruyorum. Evet. Şimdi tenceremize suyumuzu koyduk. Suyumuz kaynayacak. Baklalarımızı da içine atıp haşlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde haşladıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Şu anda suyumuzu koyduk ocağa. Suyumuz kaynadı. Şimdi baklalarımızı bu şekilde ilave edelim. İyice yumuşayana kadar haşlayalım. Bu şekilde haşlamaya bırakalım. Baklalarımız haşlandı. Şöyle yumuşadı. Bir bakalım şöyle. Evet, baklalarımız oldu. Tamam, şimdi indirelim arkadaşlar. Baklalarımızı şu anda süzelim şu şekilde. Bu şekilde soğusun, sıkacağız. Sonra orta büyüklükte bir tane soğanımızı doğradık ve içerisine yağımızı ekledik. Şimdi ocağımızı yaktık ve şu anda kavuracağız arkadaşlar. Baklalarımızın soğumasını bekliyoruz. Soğanlarımız kavrulduktan sonra bunu da içine koyup birlikte kavuracağız arkadaşlar. Baklalarımızı soteledik. Şimdi baklalarımızı süzdük. Bunu ocağımıza alacağız arkadaşlar. Soğanla biraz kavuracağız.
Baharat olarak da şöyle bir tatlı kaşığı bu şekilde yaprak biberimizi atıyoruz. Tuzunu da ilave edelim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde biraz da böyle kavrulsun. Altını kapatalım. Soğumaya bırakalım arkadaşlar. Baklalarımız pişti. Şimdi soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baklalarımızı şimdi yoğurtlamak için yoğurduna 2 diş sarımsağımızı ezdik. Yoğurdumuzu bu şekilde iyice topaklarını ezeceğiz. Tuzunu da ilave ettim. Tuz miktarını kendi damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Yoğurdunuz eğer çok katıysa şöyle bir damla su ilave edebilirsiniz. Evet, şimdi baklalarımızı üzerine yoğurdunu ilave ettik bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videolarımızı beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, destek ve yorumlarınızı, diğer videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız eğer zil butonunu açmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.